Evet, Kıbrıs'tayız. Bağ, bahçe derken her yerde röportaj yapıyoruz. Çocuk Gelişim Merkezi Kindyroo'dayız. Yanımızda çocuk gelişim psikologları Gülten Özkerem ve Fatma Erişken var efendim. Gayet güzel bir merkezi işletiyorlar ve psikolog olarak da çocuklara gayet faydalı bir merkezdeler. Merhaba Gülten Hanım.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba Fatma Hanım.
Merhaba, hoş geldiniz. Aramızda sizi görmek çok güzel.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederiz. Şimdi ilk önce sizden başlayalım. Biraz sizi tanıyabilir miyiz?
Doğu Akdeniz Üniversitesi mezunuyum. Psikoloji lisansını bitirdim. Gelişim psikolojisi üzerine yüksek lisansımı tamamladıktan sonra Kindyroo eğitimini aldık. Ve şu an Kindyroo Lefkoşa Şubesi'ni işletmekteyiz. Eğitim müdürü olarak görev almaktayım ben burada.
Peki Kindyroo'nun açılımını yapar mısınız bize?
Kindyroo Avustralya'da ortaya çıkan ebeveyn eğitimi veren bir sistem aslında. 30 yıldır birçok ülkede uygulanmakta. Avustralya, İngiltere, Brezilya, Türkiye gibi ülkelerde şu an var olan bir sistem. Kıbrıs'ta da 1,5 yıl oldu biz bu merkezi açalı. Kindyroo'ya göre ebeveynin ilk öğretmeni olmadı. Kindyroo'ya göre çocuğun ilk öğretmeni ebeveynidir. Dolayısıyla bu sistem ebeveyni eğiten bir sistem aslında.
Eğitici, öğretici.
Evet. Burada temel amaç çocuğun motor becerilerini ve beyin gelişimini destekleyici aktiviteler bulunmaktadır. Kendi içinde Baby-Roo ve Kindyroo olmak üzere ikiye ayrılıyor. Baby-Roo dediğimiz sistem 0-6 haftalık bebeklerden yürüyene kadar bebeğin katıldığı sistemdir. Hani küçüktür bir şey anlamaz dediğimiz bu dönemlerde aslında beyin kurulumunun %80'i gerçekleşir. O yüzden düzenli çevresel uyaranlar vermek çok çok önemli onun gelişimi açısından. Yürüdükten sonra da Kindyroo sistemine geçiyor. Kindyroo'da da motor becerileri, hareket eğitimini ve algı, dil gelişimini destekleyen bir içeriğe sahibiz. Burada çocuklar Kindyroo eğitimine ebeveynleriyle birlikte katılıyorlar. 45 dakika maksimum 1 saatlik seanslar şeklinde ilerliyoruz. Bu seanslar kendi içinde ikiye ayrılıyor. Ekipman zamanı ve minder zamanı. Ekipman alanı dediğimiz alanda her hafta değişen bir parkur alanımız var. Burada temel amaç kaba motor, ince motor becerilerini desteklemek. Her hafta değişen ekipman alanı sayesinde çocukta problem çözme becerilerini destekliyoruz. Sırasını bekleme, arkadaşına saygı duyma gibi kazanımları burada edinmiş oluyorlar. Sonrasında parkur alanını tamamladıktan sonra minder zamanına geçiş yapıyoruz. Burada her hafta değişen egzersizler yapıyoruz. 0-3 yaş fiziksel, bedensel gelişimin en en hızlı olduğu dönem desteklememiz lazım.
Her hafta farklı masajlar yapıyoruz, dokunma duyumuzu geliştiriyoruz. Birlikte dans, ritim bölümlerini tamamlıyoruz ve en son paraşüt oyunumuzla bitiriyoruz dersimizi.
Peki, teşekkür ediyorum. Biraz da Fatma Hanım, sizi tanıyıp bilgi alabilir miyiz?
Peki. Fatma Erişken ben. Kindyroo'da aynı zamanda işletme müdürü olarak Gülsen Hanım'ın yanı sıra ve direktörlüğünü yapıyoruz. İşte uzun süre işte Doğu Akdeniz'de psikoloji bölümünü bitirdikten sonra master yaptık. Yüksek lisans gelişim psikolojisi, oyun üzerine oyun terapisi eğitimi ve bunun yanı sıra Kindyroo eğitimini aldık. Çocuk gelişim hakkında araştırma yaparken Kindyroo karşımıza çıktı. İşte Kindyroo'nun eğitim sistemi gayet hoşumuza gitti. İşte çocuğun gelişimine nasıl katkı sağladığı, aynı zamanda ebeveyn nasıl eğittiği. Yani bizi gayet bir cezbetti. O yüzden araştırırken işte Kindyroo'daki ana merkezde görüşüp oradan eğitimini alıp Lefkoşa'da merkezimizi açtık. Her hafta farklı konulara değiniyoruz. Yani her yaş grubu için ayrı bir beceri çalışmış oluyoruz zaten. Onunla ilgili handoutlarda içerikleri geçiyor. İşte mesela el gelişimi, işte elin 1,5 ile 2 yaş arasında işte kaslar güçlenmesi gerekiyor. İşte kaslar güçlenmediği zaman ileride ne gibi problemler ortaya çıkıyor? İşte mesela öğrenme güçlüğü çıkıyor. En çok yaygın olan problemlerden bir tanesi bu okullarda. O yüzden bunu okul öncesi döneminde tamamlamamız gerekiyor ki bu gibi problemlerle karşılaşmayalım.
Şimdi okul öncesi deyince de tabii ki bir çocuğun ilkokula adapte olma durumu var. Her ne kadar şimdi anaokuluna gidilse de böyle bir merkeze gelmek ayrı bir artı. Yani ilkokula adapte olmasını da kolaylaştırıyor. Yetişkinlere ya da arkadaşlarına nasıl davranması gerektiğini de öğreniyor burada.
Evet, tamamıyla yani ilkokula hazırlık olaraktır aslında. Tabii ki çocuk işte kreşe veya anaokuluna da hazırlanmış oluyor bu süreçte. Çünkü orada yapması gereken becerileri de burada öğrenmiş oluyor bir çocuk. İşte mesela kavramları öğreniyor. İşte karenin şeklinin nasıl olduğunu öğrenmiş oluyor. İlk kez anaokula karşılaşmıyor. Bir çocuk, buraya gelen bir çocuk 1-0 önde başlıyor aslında. Yani diğer çocuk da öğrenmeye başlıyorken buraya gelen bir çocuk zaten öğrenmişti. Onun üzerine yeni bilgiler koymaya başlıyor ve onun için çok daha avantaj oluyor bu.
Yani 0-5 yaş olmasının ya anaokula başlamadan önce de buradaki eğitimle anaokuluna daha destekli ve anaokulundan da çıktığında %100 okula hazır oluyor.
Evet, tamamıyla amacımız yani ilkokula hazırlık olması, ilkokulda karşılaşacağı problemleri engellememizdir. Tabii bunun yanı sıra gelişimdeki herhangi bir basamağını atlatmamaktır. Yani diğer temel amaçlarımızdan bir tanesi de mesela bebeklerde emeklemek kimisi için işte gerekli değil diyorlar. İşte yani mesela
Çocuğun güdüsünde olan bir şey değil midir emekleme?
evet, çocuğun gelişim basamağının tamamen bir tanesidir. Bu gelişim basamağını atlattığınız zaman tamamen bir şey atlamış oluyorsunuz aslında. Yani düşünün ki emeklemeyi atlamak, işte daha sonra bir çocuğa işte emekleme gibi pozisyona geç dediğinizde çocuk onu bu ne diyecek ve o, ilk önce bunu hareketi öğretmeye çalışacaksınız. Ama düşünün ki emekleyen bir çocuk zaten bu hareketi biliyor ve hemen onu hızlı bir şekilde yapacaktır.
Şu sıra demeyeyim de 2000'den sonra milenyum çocukları diyorlar ama aslında çocuklar çok programlı ve bilinçli. Her şeyi çok çabuk öğrenebiliyor. Sosyal alemden ki iPad'lerden, tabletlerden bunları çok fazla öğreniyor. Çocuğun bir şeyi çabuk ve hızlı öğrenmesi ne kadar iyi bir şey?
Yani bizim buradaki amacımız işte çabuk hızlı öğrenmesi değil aslında. Yani işte tablet falan dediğinizde de yani oradaki çocuk elektronik bir şeye bağlamış, öğrenmiş olmuyor aslında tam olarak. Yani bakıyorsunuz heyecanlı bir şeyler yapıyor ama 5 dakika sorsanız belki de bilmeyecektir o sorduğunuz şeyi. Ama burada tamamıyla temel olarak yani çabucak sıkılıyor.
Dediğiniz aslında çabuk sıkılmayı da gösteriyor, değil mi?
Yani odaklanması çok kısa oluyor. Yani düşünün ki mesela sınıfta öğretmen bir şey anlatacak ve onu dinlemeyecek o çocuk. Sonra sebeplerini araştırıyorsunuz. Veya tahammül etmeyecek sizin söylediklerinizi. Sizin söylediklerinizden kaçış olarak hemen işte mesela ödevini yap diyeceksin. Tablete yönlenecek çocuk. İşte sürekli hadi tabletten kalk, hadi bilgisayardan kalk diyeceksiniz. Ama çocuk buna şey etmeyecek, yani gitmek istemeyecek. Çünkü onun için alışılmış bir şey. Ama burada öğrenmiş olduğu şeyler zaten onun zevkli. Çünkü oyun yoluyla oluyor her şey. Yani o zevk aldığı için yani ona hadi bunu yapalım, şunu yapalım dediğiniz zaman daha kolay olacaktır öğrenmesi.
Gördüğünüz üzere çocuk seslerinin içerisindeyiz. Yanımızda da Olga Hanım var. Merhaba Olga Hanım.
Merhaba, nasılsınız? Hoş geldiniz.
Teşekkürler. Hoş bulduk. Çocuğunuzu buraya getirerek katkısını bize birazcık bahsedebilir misiniz?
Tabii ben öğretmenim ve küçük yaş gruplarıyla çalışıyorum. Ve birçok çocuğumuzda maalesef ki motor gelişimi tamamlanmamış çocuklar görüyoruz. Bu yaş grubunda motor gelişimi gelişiyor çocuklarda ve Kindyroo da burası için çok uygun bir yer. Çocuğumuzun motor gelişimi için, görsel algısı için, hafızası için, işte hareketlerini daha kolay yapabilmesi için uygun bir ortam. Çok mutluyuz buraya gelmekle.
Yani çocuğunuza gereken katkıyı alıyorsunuz ve siz de aynı şekilde bilinçlenerek buraya geliyorsunuz, değil mi?
Evet, alıyoruz ve evet, bunun bilinciyle buraya geliyoruz. Ben kızımda çok büyük gelişmeler gördüm.
2 yaşında sanırım.
2 yaşında kendi başına birçok şeyi yapabilecek duruma geldi. Buraya gelmeden önce bunları yapamıyordu. Şimdi yapabilecek duruma geldi. Bu da beni mutlu ediyor.
Bebeğinizle size sağlıklı günler diliyoruz.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Kindyroo'nun farkını ve çocuğunuza kattıklarını anlatabilir misiniz?
Biz 7 ay önce başladık Kindyroo'ya. Bir deneme amaçlı başlamıştık. Ama o tarihten beridir gelmemizin en büyük amaçlarından bir tanesi çocuğumuzun hem gerek tanıt yani hayvanlarla ilgili bilgi gelişimi, gerek evdeki yapabileceği hareketler, ondan sonra yani vücut gelişimiyle ilgili ve beyin gelişimiyle ilgili sürekli yol kat ettiğimizi fark ettik.
Efendim burası çocuk gelişim merkezi olduğu için çok çocuk sesi duyabilirsiniz. Yetişkin sesleri de duyabilirsiniz. Ama burada mutlu mutlu yetişkinler ve mutlu mutlu çocuklar var. Kindyroo'yu şiddetle tavsiye ediyorsunuz.
Kesinlikle.
Siz de mutlaka gelin diyorum.